Ben hepinizin Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ellerinizden öpüyorum. Çünkü bizim medeniyetimizde bir ananın, babanın, bir de hocanın eli öpülür. O yüzden bizim bilgelerimizsiniz, çınarlarımızsınız. Bizim için çok kıymetlisiniz. Gününüz kutlu olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bugün sürdürülebilir kalkınma dediği şey sosyal adaletin ve sosyal barışın sağlanması lazım. Çevresel kalkınmayı sağlamamız lazım. Ekonomiyi ekolojiye döndürmemiz lazım. Bunu yapabilen hangi ülke ise dünyanın sözünü o söyleyecek. Yeşil dönüşüm, yeşil ekonomi. İşte tam bu noktada da size ihtiyacımız var. Yedi çok geç diyor bilim dünyası. Yedi çok geç. Geçen gün AÇEV deprem bölgesine geldi, bir sunum yaptı. Eğitimin altın çağı diyor. Yedi çok geç. Elinizde zaten çocuk gelene kadar o kadar çok evrelerden geçiyor ki. O kadar da çok etki var ki. Annenin babanın bilincinden tutun çocuğun sosyoekonomik durumuna kadar. Elinize bir cevher veriyorlar. Siz bir kuyumcu terazisiyle bunu insana dönüştürüyorsunuz. O kadar önemli ki faydalı insana, değerli insana dönüştürüyorsunuz. O yüzden ben bir daha elinizden öpüyorum sizi. Hepinizin bir daha elinden öpüyorum. Bir daha öpüyorum.
Değerli öğretmen arkadaşlarımız, çiçekleri ise program
Herkese merhaba. Ne var ne yok, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Odaklandık mı? Derece yapmaya. Yapacak mıyız? Size çok güveniyoruz. Sizden öncekiler yaptı, siz de yapacaksınız. Öncelikle size verdiğimiz eğitim desteğini aldınız mı? Evet. Memnun kaldınız mı? Evet. Şimdi bir karar aldık. Önce Vehbi Dinçerleri yapmıştık. Vehbi Dinçerlerin son halini gördünüz mü? Bahçesini falan gördünüz mü? Şimdi şöyle yapıyoruz. Marifet iltifata tabi. Bu şehrin eğitim şehri olmasında rol modelsiniz. Acayip başarılısınız. Biz de okullarda gidiyoruz. Bizden ne istiyorlarsa onu yapıyoruz.